Bakın hanımlar, gerçekten çok güzel oldu. Şöyle hemen size göstereyim kısaca. Bakın. Aynı şapka gibi oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel, harika bir kasket çalışmamız oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Arka kısmı da şu şekilde bağladım. Çok güzel oldu. Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar, bugün makrame ipiyle e, kasket şapka, şa, yani kasket, yarım kasket yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak, hep beraber göreceğiz. Ben sadece kafa hizası için zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben hemen zincirimi ayarlayıp geliyorum. seksen zincir çektim. üç buçuk numara tığımla zincirimi çektim. iki numarayla da sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimizi istersek şöyle kaydırma tekliği de yapabiliriz. Şu şekilde. O zaman şapkamızı mecbur öyle yapmak zorundayız. Şimdi şey sadece sık iğne yapalım. Bir zincir ya da şuraya iki zincir çekeyim. seksen iki zincirimin üstüne sık iğne yapıyorum. Sonra buraları ip bağlayacağız hanımlar. Püsküllü ip falan yaparız en sonunda onu. İp bağlayarak alnımıza gelecek yeri bu şekilde ayarlayacağız. Sadece alnımıza gelen yer burası. Sıra başına kadar tamamını bu şekilde sık iğne örüyorum. Makrame ipiyle ve iki numara tığımla üç buçuk numarayla da zincirimi yaptım. Bakın bu şekilde sık iğnelerimi yaptım ve bir zincirle döndüm. Yanına dip kısmına batıyorum. Çok kolay bir kasket yapacağız Allah'ın izniyle. Bunu üç veya dört sıra yapacağım. Çok şeyine göre, kalınlığına göre ayarlayacağım. Çok fazla kalın yapmayacağım. En fazla dört sıra. Bu da ikinci sıramızı gidiyoruz. Bakın bütün sık iğnelerim içerisine batarak bir kere de çekiyorum. İpimi çekip çıkarıyorum. Bütün sık iğnelerime batıyorum.
Bu şekilde. En sona geldim de tekrar şöyle iç kısımdan batıyorum. Bir zincir çekip döndüm. Buraya şöyle yaparsak artırma olur. Onun için buraya batmayalım. Bir zincir çekip döndüm. Buraya sonra ip bağlarız. Dip kısma battım. Şimdi bunu da sıra başına kadar öreceğim. Bu kadar bile yeterlidir şey için, alnımız için. Şimdi ben bunu tamamını sıra başına kadar örüyorum. Her ikisi de düz tarafa gelsin. Burası da burası da. üç sıra yeterlidir. Ya da beş sıra yapacaksınız. dört değil. Her iki de ikisi de düze gelecek. İnce iple yaparsanız beş sıra yeterlidir. Kalın iple benim üç sıra yeterlidir. Sıra başına kadar geliyorum. Eğer normal iple, hani talep olur da normal iple yapmak istiyorum, ona göre anlatır mısınız derseniz ayrıyetten normal iple anlatırım hanımlar. Buraya da bu şekilde bitirip ipimi kestim. Bu ipleri ucunu bakın yakmak gerekiyor. Hemen sökülüyor çünkü gördüğünüz gibi. Yakmazsanız sökülme yapacaktır. Bakın bu şekilde. Bu uçlarını yakın. Sonra ipleri içerisine kaybedeceğim ben. Şu şekilde. Şimdi bunu şöyle ikiye katlıyorum. Şimdi kasket bölümüne geçiyoruz. Şöyle ikiye katladım tam ortalı bir şekilde. Kafanızdan küçük yapacaksınız hanımlar. Kafanızdan bu kadar bile küçük yapın. beş on santim küçük yapın. beş santim bile küçük yapsanız yeterlidir. Çok bile gelir. Ona göre ip takacağız. Şuradan ben ipimi ayarlıyorum tığımda. Bunun da markası bu hanımlar. Ona göre renk numarası falan hepsi burada. E, almak isterseniz çantamın kasketini yapıyorum ben. Dün çantamızı anlattım. Çok güzel pratik bir çanta oldu. Kızım da çok beğendi. Bayıldı çantaya. Buradan geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya. Altı da öbür taraftan yapacağım. Altıncıya ipimi takıyorum. Tabii ki ipimin ucunu yakarak. Sökülme yapmasın ipimiz. Şöyle ipimi de içeri doğru alacağım. İçerisinden götüreceğim onu. Buraya bakın, sabitliyorum. Şimdi bunu sabitlerken Ha, öyle yapmayacağım. Şuraya hemen bir dakika geldiğimde oraya birleştireceğim. iki. Buraya da, buraya da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın düz kısımdan yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İster bu taraftan yapın, ister bu taraftan yapın. Düz kısımdan yapacağız. on, on bir, on iki. on iki tane benimki yeterlidir. Şimdi on iki, on üçü de şu şekilde kaydırıyorum bakın. Kaydırma tekniği de buraya böyle bu şekilde birleştirdim. Bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi buraya dip kısma batıyorum. Dibine tam battım. iki, üç, dördüncüden artırma yapıyorum. Bu, bu taraftan bir tane artırma yapıyorum. Yani iki tane yapacağız. Dördüncüden arttırdım. Tekrar son, son dördüncüden tekrar arttıracağım. Hmm, şuradan sayacağız. bir, iki, üç, dört. Buradan arttırıyorum tekrar bir tane daha. Aynı yuvanın içerisinden. bir, iki, şöyle bakalım. Şöyle bir geri geliyorum. Aynı yuvanın içerisinden arttırdım. bir, iki, üç, bir de son vardı. Onu dörde de bağladım. Şimdi burada arka yönündeyiz. İpimizi bu tarafa alıyorum. Tersten şöyle sık iğne alıyorum. Bakın bu tarafı düz kısma geleceği için sık iğnemi aldım. Tekrar tersten şöyle sık iğnemi aldım. Ters kısımdan. Ters olduğum için. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buraya batmıyorum, şuraya batıyorum. Bir dakika geldiğimizde buraya batacağız. iki, üç. Şimdi üç e, sık iğne arası arttıracağız. üç sık iğne arası bir tane daha yapıyorum. dört. Dördüncüyü arttırıyorum. bir, iki, üç, dördüncüyü arttırıyorum. iki tane batıyorum olduğu yere. bir, iki, üç, dördüncüyü arttırıyorum.
Bakın bir, iki, üç, dört tane de sonda kaldı. bir, iki, üç ve dört. Şimdi şuraya dip kısma bağlıyorum bunu şu şekilde. Bu sefer ön yüzündeyiz. Bu şekilde bağlayabiliriz. Ya da şuradan yapalım ki bunu çok fazla şey olmasın. Şöyle ikisini bir bağlayalım. Burada açıklık olmasın, ilk dönüş olduğu için ilk sırada çakma trabzan gibi onu bağladım. Tekrar bir tane daha kaydım. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum şu şekilde. Buradan ikinciye batıyorum bu taraftan. iki, üç, dördüncüden bir, iki, üç, dört, beşinciden arttırıyorum. Bir tane. Bu ters yönde iki arttırma yapacağız. Ön yönde e, dört sırada dört sık iğnede bir arttırma yapacağız. Şimdi burada beşinciden arttırdım. Buraya gelince beşinciden arttıracağım tekrar. Bu sırada yani ters sırasında sadece iki arttırmamız var. Ön yüzünde daha fazla arttırıyoruz. Şimdi beş tane kala yani şurada. Şuraya da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye arttırıyorum. Buraya da batacağımız için buraya da sayıyoruz. Arttırdım. bir, iki, üç ve dört. Bakın. Şimdi bunu ipimi bu tarafa alıyorum. Ters yüzünde olduğumuz için ipimi şöyle çektirip ön yüzünden alıyorum. Şöyle sıkılıyorum buraya. Tekrar ipimi bu taraftan tersten alıyorum. Ve tekrar buraya sık iğnemi sabitliyorum iki defa. Dönüyorum. Bakın burası ön yüz. Gördüğünüz gibi ön yüzü bu şekilde. Şimdi bir zincir dibine değil yanına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye iki tane batıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye tekrar bir tane daha batıyorum. İki tane arttırıyoruz. Ön yüzündeyiz çünkü. bir, iki, üç, dört, beşinciye bir tane daha arttırıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci arttırıyorum. Burada bakın bir e, şurasına batacağız. bir, iki, üç, dört, beş kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi buraya arttırmadan sıra başına kadar geliyorum. Şuraya batmıyoruz bakın. Burası birleştirdiğimiz yer. Ya da şöyle batacağız. Evet. Buraya zincir çektiğimiz yer. Bir zincir çektiğimiz yer burası. Tekrar karşıya. Ön yüzündeyim. Tekrar bir tane daha. Şimdi şu şekilde dönüyorum. Bir zincir. Buraya ikinciye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci arttırıyorum. Bunu sıra başına kadar geliyorum. Son beş tane kala arttırma yapacağım. Son beşte tekrar arttırıyorum. Biliyorsunuz e, ön yüzü, arka yüzünde iki arttırmamız var. Ön yüzünde daha fazla arttırıyoruz. Her beşte bir arttırıyoruz. Bir zincirim içerisine de battım ve şuraya sabitliyorum böyle sık iğneyle. Bir arka yüzündeyiz. Bakın ipin bu tarafı alıyorum. Şu şekilde sabitliyorum ki ipim bu tarafta kalsın diye. Tekrar bu tarafa alıyorum ipimi. Arka yüzünden sabitliyorum. Şöyle sıkılıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Bakın. Kasketimiz bu şekilde oluşuyor gördüğünüz gibi. Bunu birkaç sıra yapacağım daha ben. Ondan sonra bir zincir çekiyorum. Dibine değil yanına batıyorum. Şöyle. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beşinciden arttırıyorum. Bunu her beşte bir arttırarak sıra başına kadar geliyorum. Aynı bir öncekilerde yaptığımız gibi.
Şimdi tekrar döndüm bu tarafa, ters yüzüne. Buradan tekrar beşinciden arttırıyorum. iki, üç, dört, beşinciden arttırıyorum. Sıra başına kadar artık arttırmadan gidiyorum. Sıra başında tekrar beşinciden arttıracağım. Son beşten döneceğim. beşte bir arttırma yapacağım hanımlar. Her beşte bir arttırıyoruz. Kaç sıra oldu saymadım. En son sayarım kaç sıra yaptım. Ve uzunluğunu da istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Arttırarak sıra başına kadar geliyorum. Son beşte tekrar arttırıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beşte arttırdık zaten. Zincir, bir zincir olan yere battım ve şuraya sıraya batıyorum. Kaydırarak gidiyorum. iki. Bunu tam kulak hizasınıza kadar, hizana kadar bu şekilde artırmaları yapacağız hanımlar. Kulak hizamıza kadar. Yani şöyle daha geleceğim ben, birkaç sıra daha yapacağım. Şurasının büyük olursa tabii daha da güzel olur. Onun için şuraya kadar gene birkaç sıra daha örüp geliyorum aynı, aynı şekilde. Şimdi son sıraya arttırmadan gideceğim. Şuradan bir tane daha alıyorum. Son sıramı arttırmıyorum. Bir zincir. Şimdi burada dibine batıyorum. Dibine batıyorum. Son sıradan gidiyoruz artık. Ön yüzünde son sıra olarak bitireceğim şu şekilde. Bunu daha da istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Son sırayı bu şekilde tamamını sık iğne yapıyorum. Ve bir, bunlar hariç bir sırada kaydırma tekniği yapacağız. Sıra başına kadar geliyorum. Sıra başına tekrar göstereceğim. Şimdi sıra başına kadar geldim. Şuradan da batıyorum bir tane ve şuraya gelerek şöyle bir birleştirme işlemi yapıyorum. Bakın bu şekilde kasketimizin oluş şekli. Gördüğünüz gibi yuvarlak bir şekilde oldu hanımlar. Bakın. Şimdi bu tarafları buraya sadece sık iğne yapacağım. Çünkü burası şey, ilk başladığımız yere denk geldi. Şapkamız, kasketimizin yapılışı. Ya aklıma gelmedi orası. Neyse, önemli değil. Sık iğne olarak yapıyorum. Sıra şuraya kadar geliyorum.
Şimdi burada artık ip yapacağız. Bakın buraya sona battım. Bir tane de orta kısma batıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle bakın yirmi bağlayacak şekilde yirmi beş, otuz tane, yirmi, yirmi bir, üç, yirmi dört, yirmi beş, otuz tane yaptım. Bunu buradan kesebilirsiniz de. Kesmeden de kullanabilirsiniz. Şuraya batıyorum bakın boşluğa. Aynı şekilde öbür tarafta yapacağım. Şuraya batıyorum sık iğne olarak. Bakın bu şekilde iki tane ipimiz oldu. Şuradan kesip yakabiliriz ipimizi dilersek. Şimdi şöyle bakın kaydırma tekniği yapıyorum artık. Tek kanadından alıyorum. Bakın şu düz kanatlardan alıyorum. Kaydırma tekniği yapıyorum. Burası sık iğne zaten. Bakın bu şekilde bir kaydırma tekniği oluyor. Sıra başına kadar tamamını bunların kaydırma tekniği yapacağım. Şapkamın üzerinden de yapacağım. Sıra başına kadar geliyorum. Tekrar ipimizi yapacağız. Şuraya kadar geldim. İpi yaktığım yere kadar. Tekrar buradan kaydırma tekniğini yapıyorum. Şu iplerimi de içerisinden alarak şuraya göstereyim hemen. Şuraya sık iğne yapıyorum ve orta yere geliyorum. Tekrar otuz zincir çekiyorum. otuz zincirimi buraya sabitliyorum tekrar. Aynı bu tarafta yaptığım gibi. Şimdi buraya sıra başına geldiğimde şuradan alacağım ki burası ayrık görünmesin. Şöyle ipimi de içerisinden götüreceğim. Burası biliyorsunuz başladığım yer olduğu için buraya sık iğne yapıyorum kaskete kadar. Kaskette farklı bir şey yapacağım. Şimdi burada şuraya batıyorum. Şuradan da ikisini bir şöyle kaydırma tekniğiyle buraya birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Burayı bu şekilde birleştirdim.
Şimdi burada farklı bir işlem yapacağız. Biraz daha sert olsun diye. Şu tekrar kaydırma tekniği ama şu iki kattan da alıyoruz. İki katından da alıyorum. Hem bundan hem bundan. Burası daha sert oluyor. O zaman ikisinden de alarak bütün kasketimi bu şekilde bitireceğim. Bakın bu şekilde iç kısımdan alıyorum. Şuradan değil bakın. Şu bir de bu. İkisinden de alıp kaydırma tekniği yapıyorum. Sıra başına kadar hepsini bu şekilde örüyorum. Bu şekilde bitirdim kasketimi ve şu arka yüzünden tekrar alıyorum. Kaydırma tekniği yapıyorum. Bir zincirle ipimi keseceğim artık. Kestim ipimi. Artık kasketimiz bitmiş demektir. Şöyle arka yüzlerinden ipimi iyice iç kısma doğru çekip onu sonra yok edeceğim. Hepsi bu kadar hanımlar. Gel, gördüğünüz gibi çok güzel bir kasket oldu. Mankenimin saçı yok, onun için durmuyor hanımlar. Gerçekten şu şekilde çok güzel bir kasket oldu gördüğünüz gibi. Arka kısmı da şu şekilde. Bakın, arka kısmını bu şekilde bağlıyorsunuz.